Evet, F D Sanat Merkezi çok amaçlı salonundayız. Burada bu alanda hem tiyatro, drama derslerimiz hem de e, bale ve dans derslerimiz devam ettirilmekte. Ee, yine her branşın ayrı günü ve saati olmakta. Örnek veriyorum, drama ve tiyatro derslerimiz ağırlıkla cumartesi günleri devam ederken e, pazar günleri e, bizim için baleye ayrılmış olan özel bir gündür. Biraz öncelikli olarak baleden bahsedecek olursak, büyümekte olan bir çocuğun bütün postür bozukluklarını gideren en önemli alanlardan bir tanesidir bale dersleri. Bale dersleri aynı zamanda düzen, devamlılık ve disiplin de gerektirir. Ve bu yola gerçekten ciddi anlamda düşünen, geleceğin balerinleri olmak adına bizlere başvuran öğrencilerimiz de var. Bunlar tabii sekiz yıllık bir artı eğitim programına tabi tutulmakta. Bir yıl hazırlık gören öğrencilerimiz sekiz yıl süren eğitim programını tamamladıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sertifika programlarını tamamlayıp belgesini almaya hak kazanabilmektedir. Sertifika programları için öğrencilerimiz haftada iki gün gelirken normal hazırlık öğrencilerimiz haftada bir gün bir saat olarak dersini alabilir. Yine bale öğretmenlerimiz de konservatuvar mezunu ve hala sahnede aktif dans hayatı devam eden sanatçılardan oluşmaktadır. Olabildiği kadar amaçları öğrencilerimize bale disiplinini ve sevgisini doğru kazandırmak hedefindedirler. Bale gruplarında da olabildiği kadar sayılarımızı butik tutmaya çalışmaktayız. altı yedi kişilik gruplarda derslerimizi özel kostümler eşliğinde sürdürmekteyiz.